Hoş geldiniz.
Ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ediyorum. Esas buraya gelmeniz bizim için çok büyük bir onur ve gurur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani.
Merhaba. Bir şey öyle uzatmayayım.
Nasıl değilsiniz?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Şimdi bu bir gün gör, görmüşler burada Artemis Tapınağı'nda çocuklarla oynuyor Herakleitos. Demiş, şaşkın, şaşırmışlar. Ne, ne şaşırıyorsunuz? Sizle beraber devlet yönetmekten daha iyidir çocuklarla oynamak.
<laughs> Doğru.
Doğru. Doğru hocam. Şimdi tabii Anadolu'nun çok özel bir şeyi var. Genellikle hani çok farklı uygarlıklar geldi geçti. Çok farklı olduğu düşünülüyor. Oysa bir şeylerde aynılık, tam aynı şey devam ediyor. Düşünürlerin hepsinin hangi şeyden olursa olsun bildiğimiz kadarıyla bir insan olmaya saygıları ve felsefeye dayanan bilgelikleri.
Hmm.
Yani böyle bilgelik uyuşturmak şeklinde değil. Bir felsefeye dayanan bir bilgelik ve bu çok önemli. Bütün Anadolu'da görüyoruz bunu.
İnsanı odağa koyan bir bilgelik.
Evet.